Herkese merhaba, sizlerle birlikte Survival Games oynuyoruz. Hadi başlayalım. Hop. Alamadım. Ben rotaya gideyim. Biraz önce bir tane hack benim rotama gitti. Öl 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 öl. Öl. Abi abi abi. Tam target attı. Atma. Ya atma ya. Target'tan ne anlıyorsunuz? Ne anlıyorsunuz? Sanki target atınca P V P prosu oluyorsunuz la. Bir de yabancılar, ay Türklerin noob'sunuz. Aman oyun sonuna kadar bu target atar şimdi. Bak bak target'a bak, target'a bak. Tamam ben de kaçacağım. Ne alacaksın sonuçta? Gel benim taktiği uygulayacağım sana. Çak geç. Benim taktiği uygulayacağım. Geri o adama döneceğim. Ama bu çak geç taktiğim hep işe yaramıştır. Ama bu sefer neyi yanlış yaptım acaba? Arkadaşlar rotaya gidemedim ya. Bu nasıl bir target'tır ya? Şeyden daha iyi. Bunu kullanayım. Sinirlendiriyoruz ama. Küfür edeceğim, etmemeye çalışıyor. Arkadaşlar saat gecenin onu, hayır on değil lan. yirmi üç kaç ediyordu? Ha, on bir ediyor. Yani on bire on birinde video çekiyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Sizin için saat geceye kadar video çekiyorum. Bugün pazartesi, bu videoyu pazartesi günü izlersiniz. Benim rotaya geri döndük. İnşallah almamışlardır. Almamışlardır. Hmm. Şu anda çok sinir oldum. Önüme geleni geberteceğim. Hmm.
Bu rotaya gelmeyen mal. Lan setim low gibiydi. Bir baktım ne set oldum, iron setim lan. Hmm. Hmm. Doldur al şunu da. Tamam, ben neredeyse iron setim. Benim için sıkıntı yok. Target attı da ne oldu? Bıraktı, ben geliştim mesela. Gel gel. A abi o dişine sokayım, o dişine sokayım. Hop Katniss. Alırım bir Katniss'ını canım. Iron set. Öbür adam nerede bana target atan yarım saat? O target atmıştı değil mi? Atmayacaktı. Ben ok yapayım, okumaz. yedi kişi kaldık. Tamam, ben bu oyunu rahat alırım diye düşünüyorum. Ee, şuradan bir okumuzu yapalım. Hop hop. Olmaz ama. Tamam. Şimdi daha iyi. altı kişiyiz. Video kaç dakika olmuş? beş dakika. Çok kısa sürüyor ya videolarda. İkinci part çekeyim diyorum da daha e, okul çantasını falan hazırlayacağım. Gece on ikiyi bulur. O yüzden arkadaşlar ikinci part çekemeyeceğim. Çekemezsem çok özür dilerim. Hmm. Clean up gelir mi? Aa, bunlar teammiş ya.
Siz team misiniz? Siz team misiniz? Team team ha? Oh, oh my god. Oh, ikili team mi? Kaç saniye oldu la keseli? Anan. Arkadaşlar umarım bu oyunu kazanırız. Efsane oyun, efsane. O efsane oyun, efsane oyun, efsane oyun. Lan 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 yapma. G G. G G. Dın dın. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.